Jandarmamızın ve emniyetimizin değerli temsilcileri, basınımızın te- güzide temsilcileri ve bizimle beraber taşıma yoluyla eğitime erişim kanunu çerçevesinde, yönetmeliği çerçevesinde öğrencilerimizi okullarına ulaştıran taşıma yüklenicileri, şoför arkadaşlarım, bugün inşallah ilimizdeki taşıma işlerinin daha iyi olması, il merkezimizdeki köy veyahut da kasabalardan taşıdığımız öğrencilerimizin sağlıklı olarak okullara ulaşması için bir kısım açıklamalar yapacağız. Bu işin teknik boyutunu ya da bu işin kanuni boyutunu daha çok açıklayacak olanlar emniyetimizden gelen arkadaşlarımız ve jandarmamızdan gelen arkadaşlarımız açıklayacaklar. Ben bu destek hizmetlerine bakan taşımayla ilgili müdür yardımcısı olarak öncelikle şunları söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, taşıdığımız bu yavrularımız yolcu olmanın ötesinde altı yaşla on sekiz yaşların arasında evlatlarımız, yavrularımız, memleketimizin çocukları. Bunlar adeta gözümüzden ırmadığımız, ayağına taş takılmasına rahatsız olduğumuz çocuklarımızı taşırken de itinayla yapacağız.
Trafik Denetleme Şubesi'nden Komiser Yardımcısı Mehmet Akıncı ben. Herkese kazasız belasız bir yıl diliyorum. Bu eğitim öğretim yılı inşallah geçen yıl olduğu gibi sıkıntılı bir kaza meydana gelmeden sonuçlandırırız. Bu dileklerle sunumumuza başlayalım. Mevzuat biraz ayrıntılı ve karışık, özetlemeye çalıştım. Herkesi sıkmadan konuyu aktarmaya çalışacağım. Evet, denetleme faaliyetleri diye başlayacağım. Çünkü işin biz denetim tarafındayız. Sizden ne istiyoruz? Özetle bunu aktarmaya çalışacağım. Okul servis taşıma faaliyetleri her eğitim öğretim yılının birinci ve ikinci dönem başlangıcında valilik ve kaymakamlıklar tarafından oluşturulacak denetim komisyonu marifetiyle denetleniyor. Bu e, komisyonda valilik ve kaymakamlıklardan e, temsilciler, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan temsilci, emniyet, jandarma, belediye ve uygun görülen diğer e, kurum temsilcilerinden oluşuyor bu komisyonumuz.
Denetim komisyon, e, komisyonu ne yapıyor? E, eğer e, yapılacak işlere uymayan sürücüleri tespit ederse bunların yetki belgelerini e, o yıl eğitim öğretim yılı bir daha düzenlenmemek üzere geri alıyor arkadaşlar. Bu mevzuatla ilgili ne istiyoruz, ne istemiyoruz onu ileriki e, slaytlarda anlatacağız. Bu özellikle kreş, e, gündüz bakım evi, çocuk kulübü servislerinde bu, bu konuya daha fazla hassasiyet gösterilmiş mevzuatta. E, iptal edilirse e, bu eğitim öğretim yılı değil takvim yılı sonuna kadar o belge tekrar düzenlenmiyor. Evet, araçtan ne istiyoruz arkadaşlar? Araçtan da geri vites lambalarıyla çalışacak sesli ikaz sisteminin olması lazım. Arka alan gö- e, görüş sistemi ve sesli ikaz sistemi e, istiyoruz araçtan. Ön tarafta kalan araçları gösteren sistem veya sesli ikaz sistemi istiyoruz. Her koltukta biraz önce aktardım emniyet kemeri olacak. Bu iki bin on sekize kadar iki noktadan, iki bin on sekizden sonraki araçlarda üç noktadan emniyet kemeri olmak zorunda. Her koltukta. bir bir iki bin on sekiz tarihinden sonra okul servis aracı olarak tescil edilenlerde her koltukta oturmaya duyarlı sensörlü sistemler var mı? İç ve dış kamera ile e, bu kayıt altında mı ve bu kayıtlar otuz gün süreyle muhafaza ediliyor mu? Bu önemli, bu yeni bir düzenleme. Oturulacak yer adedini, yer adedini aracın içerisindeki bir etiketle araç içerisinde belirtilmesi, belirtilmesi gerekiyor. Bu da önemli. Zaten aracı üreten firma genelde bunu yapıyor. Çok ihlal edilen kurallar değil bunlar. Evet, e, pencerelerin sabit olması, bunu biraz önce anlatmıştık. Cam filmleriyle ilgili e, burada e, kriter şu: Sanayi Teknoloji Bakanlığı tarafından yayınlanan tip onay mevzuatına uygun şeffaf cam dışında cam kullanılmaz. Buradaki e, ayrım noktası bu. Camların e, durumuyla alakalı. Çünkü sürekli sorulur bu konu bize. İşte bizimki orijinal bu cam, film yok bu camda. Koyu renk ama orijinal. Buradaki ayrım noktası bu.